Bu hafta Bolu pazarını karış karış gezdik ve bu haftanın zam şampiyonu cincile mantarı oldu. Yetişen alıyor çünkü son mantar artık. Mayıs ayından sonra artık yetişmemeye başlayabilir. Ee, gördüğünüz üzere bu cincile mantarı ilk zaman çıktığında beş yüz liradan satılıyordu fakat şu an iki yüz elli üç yüz civarına düştü ama yine de vatandaşa pahalı geliyor. Satıcı hanımefendiyle cincile mantarı nasıl pişirilir, neler yapılır, ne kadardan satıyor öğreneceğiz. Peki cincile mantarını nereden buraya getiriyorsunuz ve bu cincile mantarından neler yapılır?
Ormanda çayırlardan topluyoruz. Cincile mantarından böreğini yapıyoruz, çorbasını, yemeğini, her şeyini yapıyoruz. Her şeysi güzel olur, lezzetli olur.
Ne kadar süredir satıyorsunuz cincile mantarını? Her hafta oluyor mu?
Nisan'dan beri satıyoruz. Nisan ayı çıkı- çıktıktan sonra başladık yani satmaya.
Peki ne zaman son bulur? Daha devam edecek mi?
Son, son şeyleri yani. Sona erme şeyleri. Baksana zaten büyüklüğünden de belli. İlk çıkınca çok küçük olur bunlar, güzel olur.
Peki ne kadardan satıyorsunuz?
İlk önce beş yüzden sattık ilk çıkınca, şimdi iki yüz elli, üç yüz öyle düştü artık.
Peki nasıl pişirilir cincile mantarı? Bildiğiniz üzere diğer mantarlarda da hani ba- bazı mantarlar riskli oluyor, işte zehirleyebiliyor.
Bu zehirleme şeysi riski yok yani. Kanlıca da öyle, bu da öyle. Onlar zehirlemez. Bildiğimiz mantarla, bilmediğin mantarı yersen zehirler.
Pişirilir cincile mantarı.
Cincile mantarı ne yapıyorsun? Tereyağı, sıvı yağ koyuyorsun. Önce bunu kavuruyorsun. Üstüne su ekliyorsun. Suya ekledikten sonra ben gerçi önce un kavuruyorum. Herkes değişik değişik pişiriyor. Un da kavuruyor. Sütünü de ayrı ayrı tencerede sütlü oluyor. Sütünü de ayrı tencerede kaynatıyor. Suyunu un eziyorum ona da. Pişiriyorum işte öyle.